Aha anladım. Ben parkta oynarken kardeşim benden ayrılmış, ağaca çıkmış. Ben kardeşimi kurtarmam lazım. It's me, Ella D. Merhaba arkadaşlar. Bugün ben kardeşimle parka gideceğim ve bisikletimi süreceğim. Gidelim. Ama önce videomu beğenip ve like atmayı unutmayın. Ve abone olmayı unutmayın.
Can. Can.
Bak şimdi anne.
Arkadaşlar gel oraya binelim kardeşimle. Can, gel oraya gidiyoruz. Yüksek çıkmış. Daha bu kadar aşağıda. Hemen yukarıya çıkmış. Orada değil. Ah, yapamadım.
Ayakta duruyorum. Hop hop zıplıyorum. Aha anladım. Ben parkta oynarken kardeşim benden ayrılmış, ağaca çıkmış. Ben kardeşimi kurtarmam lazım. Super Ella. Kardeşimi kurtardım. Korkma. Ben süper Ella oldum. Kardeşimi kurtardım. Arkadaşlar, sence düşünüyorsunuz hangisinden takla ettim? Büyüğünden mi? Yoksa birazcık küçüğünden mi? Yoksa daha küçüğünden mi? Ben bundan hiç yapmam. Çok yüksek. Yapamadım. O zaman bununla yapacağım. Yaptım. Evet arkadaşlar, ben burada asılı kalacağım ve annem de sayacak kaç saniye ben burada kalabileceğim diye.
Evet.
Hadi yapalım.
Hadi deneyelim.
Hadi deneyelim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25.
Tutamadım.
25 saniye. Aferin sana.
Ay tutamadım, ellerim ağrıyor.
Ellerin ama bayağı durdun hala.
He.
Aferin sana.
Nene. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bugün ağaçtan kardeşimi kurtardım ve parkta oynadım. Nene. Bay bay, size öpücük atıyor. Ve videoma da like atın. Ve abone olmayı unutmayın. Bay bay. Sizi öpüyorum.